Yapay zekanın sinema sektörüne, sanat sektörüne işsiz mi kalacağız sorusunun cevabı da olarak.
Yapay zeka insanları işsiz bırakır mı, bırakmaz mı bilemem.
İnsanla robot arasındaki temel faktör şu, insanda bilinç olması.
İstediğin şeyi çıkartamıyorsun hala. Efekt yapmaya çalıştık. Çok saçma sapan bir şey çıktı. Onu senin yapman şu an çok daha sağlıklı.
Sürdürülebilir bir şey yapamıyorsun. Bir kare çıkartıyorsun okey ama onun devamında bir hikaye anlatıyorsun. 25-30 kare civarında falan anlatabileceğin şeyler. O kareleri sen çıkaramıyorsun abi yapay zeka. Bunu çok denedik.
Yapay zeka bir şey yaratmıyor. Yapay zeka taklit ediyor. Bugün sen mesela yapay zekada bir şey yazdığında onları kaydediyor. Sonra ilerleyen süreçte senin yazmış olduğun şeyler üzerinden taklitlerle sana yeni bir şey çıkartıyor. Ama yaratıcılık yok.
5 filmde 10 filmde çok etkileneceğiz. Ulan yapay zeka bunu da yapıyor diyeceğiz ama akıl yürütme biçimini bilemeyeceğiz. Ama bir yönetmenin bakış açısı, hatta oyuncunun oynaması, oradaki yaptığı mimikler. İnsan ya, duygusal bir sahne vardır. Bir ağlıyordur ve hani <sighs> falan yapar. Orada oynayan bir yapay zeka karakteri ise ona çekici gelmeyecek yani.
Öğrencilere de ben diyorum hani ufak tefek şeylerde yan enstrüman olarak bakın yani, anlıyor musun? Yani geri kalınmaması taraftarıyım.
Yapay zeka sanatçısı diye bir title çıktı abi.
Sanatçı olmayan birisi bir eserin sanat eseri olduğunun kararını nasıl verebilir?
Sanat akımını oluşturuyor olabilir ama taklit etme kısmı biraz özgünlüğünü bozacak.
Kimin resminden aldığı, kimin görselini koyduğu falan bilemiyorsun.
Yaptığın sanatı satabiliyorsan artık o sanat olmuyor bu arada.
Olmuyor.
Zanaat oluyor. Bence bunu ayrıştırmak lazım. Diyelim ki biz bütün işlerimizi zaten hani yapay zeka bizi alacak elimizden işleri falan filan. Biz de bütün işleri bıraktık ve bütün gün yayıyoruz. Ki biz artık ne oluruz?
Zeka. Yapay zeka.
Yatay zeka.
Yapay zeka.
<laughs> Yatay zeka.
Ya, zeka.
Zeka.
Yakaladım ama ya seni yakaladım bu sefer.